Cumhuriyet Halk Partisi'nde gözler 4-5 Kasım'da yapılacak 38. Olağan Büyük Kurultay'a çevrildi. Değişim tartışmalarının odağındaki Cumhuriyet Halk Partisi, kurultayda yeni genel başkanını ve parti yönetimini seçmeye hazırlanıyor. Çok adaylı bir yarışla kurultaya gidecek olan partide çekişmenin Kılıçdaroğlu'yla parti içi muhalefetin adayı Özgür Özel arasında geçmesi bekleniyor. Kurultayın ilk günü genel başkan, ikinci günü parti meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu seçimi yapılacak. Kurultayda 1368 kurultay delegesi yeni genel başkanı ve parti meclisi üyelerini belirleyecek. Kurultayın sloganı 2. yüzyılda demokrasi ve birlik kurultayı olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 55 il başkanı 38. olağan kurultayı öncesi kurultay delegelerini temsilen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediklerini açıkladı. Bu açıklamaya Isparta İl Başkanı Vedat Şenol ise imza atmadı. Şenol, seçildiği ilk günden itibaren değişim diyerek tavrını net bir şekilde ortaya koyarken, Özel'in Isparta ziyaretinde değişime tam destek verdiklerini ifade etmişti.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta il ve ilçe örgütleri, gençlik ve kadın kolları olarak halkın nabzına göre hareket ediyoruz. Yani dışarıda vatandaş ne diyor? Önemli olan o. Yani örgütümüzün tabii ki değişim talepleri, herkesin ne anladığı da farklı bir değişim. Aslında olması gerekeni sokakta vatandaş bizlere söylüyor. Bizler de partimizin büyük kurultayında bu değişimin sağlanacağına inanıyoruz. Özgür Başkanımızın da Sayın Genel Başkanımızla beraber gireceği yarışta bu seçimleri halkımızın ve partimizin, örgütlerimizin desteğiyle kazanacağına inanıyoruz. Kendisini yürekten destekliyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı da değişim diyen Özgür Özel'le birlikte hareket ediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi dinamik bir parti olduğu için 100 yıldır ayakta kalmıştır. Bakın bu sene Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin de 100. yılını kutluyoruz. İşte bu dinamizm, değişim ve yenileşme kültürü bizi ayakta tuttu bugüne kadar. Dolayısıyla bundan sonra da aynı şekilde biz yolumuza devam edeceğiz. Bu bir hizip hareketi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde daha ileriye, daha iyiye gitmek amacıyla kurulmuş ve sokaktaki vatandaşa, halka kulak vererek yürünen bir yoldur. Biz 5 Kasım'daki seçime kadar Sayın Özgür Özel'le ve diğer arkadaşlarımızla, genç milletvekili arkadaşlarımızla tabii yol yürümeye devam edeceğiz.
Hafta sonu yapılacak olan kurultayda Isparta'dan Milletvekili Yalım Halıcı ile birlikte 9 delege oy kullanacak. Isparta'nın 9 delegesinin de oyunu Özgür Özel'den yana kullanacağı öğrenildi.